Allahu Teala Celle Celaluhu hepimizi zahiri ve manevi hastalıklardan muhafaza eylesin. Sofi kardeşlerim, bizler dergaha, tarikat-ı aliyeye nefsimizi terbiye, tezkiye etmek için gelmişiz. Allahu Teala Celle Celaluhu hepimizi Sadat-ı Kiram'ın yolunda, onların kapısının eşiğinde nefsimizi terbiye etmemize nasip eylesin. Bir insanda Hazreti Musa olma potansiyeli de var, Firavun olma potansiyeli de var. Yani bir insan içinde ikisi de gizlidir. İnsan nefsini terbiye eder, tezkiye eder, düzeltir. O zaman Hazreti Musa'nın yolunda olur. Ama nefsine uyar, nefsin hilelerine dalar, nefsini iyi görür, güzel görür. Allah korusun o zaman Firavun'un yolunda olur. Sadatımızdan Seyda Şeyh Muhammed Raşid Kaddesallahu Sirruhu için anlatıyorlar. 70'li yıllarda hacca gidiyorlar kendi özel arabalarıyla. O zaman gidiliyor idi. Şafii mezhebinde Mina'da gecelemek vaciptir. Mina'da gecelemek gerekir. Hanefilerde o şart yoktur. Ve orada gecelerken tabi bir de orada biliyorsunuz kurbanlar kesiliyor. O zaman şimdiki gibi sistem işte kesim olsun, ondan sonra direkt etleri dondurma olsun, dondurucu alma olsun, o sistem olmadığı için hayvanların birçok sakatat gibi şeyler orada kenarda bekliyor ve çok ağır bir koku oluyor. Grupta olanlar, Seyda Hazretleri ile beraber grupta olanlar, Hanefiler Mina'da gecelemiyorlar, harame gidip orada kalıyorlar. Ama Şafii olanlar, onlar Mina'da geceliyorlar. İşte yanında olanlardan birisi anlatıyor, diyor ki çok ağır koku oluyordu orada. Hem sıcak hava hem de o sakatatlar orada birikmiş, kesilen hayvanların iç organları. Biz kendi aramızda konuştuk. Artık yani harame geçelim biz de. Gidip izin isteyelim Seyda Hazretlerine. İşte yanına gittik, baktık arabasının gölgesinde virdini çekiyor mübarek. Virdini çekiyor. Biz yanına geldik böyle buradayız bir şey söylemek istiyoruz dercesine <laughs> yaptık böyle biraz öksürdük. O da bir müddet sonra örtüsünü kaldırdı. Buyur bir şey mi söyleyeceksiniz?
Dedik ki kurban dedik, arkadaşlarımız hareme gittiler. Burada kalmadılar. Bir biz kaldık burada. Burası da etraf çok müsait değildir. Çok ağır koku var. Biz de gitsek hareme dönsek artık. Yeteri kadar kaldık zaten burada. Şer'an gerektiği kadar kaldık orada deyince bir mübarek bir sağa baktı, bir sola baktı. Dedi ki ben nefsimin pis kokusundan başka bir koku almıyorum. Ben nefsimin pis kokusundan başka bir koku almıyorum. Bizler de şayet nefsimizi sürekli kontrol edersek, sürekli gözetirsek, sürekli onu biz yönetirsek, o zaman Allah Celle Celaluhu nefsimizi tezkiye etmiş kullarından olur ki kad eflehe men zekkâha. Nefsini tezkiye eden o felaha ermiştir. O dünya ve ahiret saadetine varmıştır. Ama yok nefsimizin hep iyilik tarafını görürsek, ben dersek, ben zaten şöyle yaptım, böyle yapmıştım, ben şöyleyim zaten, ben, ben dersek, nefsimizin hep güzel kokularını ön planda tutarsak, onları görürsek, o zaman Allah korusun, yıllarca biz dergahta da olsak, o zaman bir mesafe kat edemeyiz. Onun için bizler sürekli ama sürekli nefsimizi gözetleyelim, nefsimizi kontrol edelim, nefsimizin hilelerine karşı da uyanık olalım inşallah. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin şöyle bir temsili var. Bir diyor çiftçi vardı. O çiftçi ahırında bir hayvanı vardı. Gece aslan geldi, onu yedi diyor. O ineği yedi, o hayvanı yedi. Gece karanlıktır, göz gözü görmüyor. Bizim çiftçi de geceleyin tabi aslan doymuş, orada oturmuş, ahırda, orada uyuyakalmış. Çiftçi de gece o aslanı tabi öküzü zannediyor, ineği zannediyor. Geliyor onu böyle gece okşuyor, seviyor, sanki işte kendi hayvanıymış gibi. Diyor ki eğer sen onu gerçek şekliyle görseydin, yani sana aydınlansaydı ortalık, onu görseydin, sen ondan kaçardın, firar ederdin oradan. İşte nefis de budur. Bu aslında aslandır, bizi yemeye zarar vermeye çalışan bir aslandır. Ama biz onu ne yapıyoruz? Sırtını sıvazlıyoruz, ona güzel davranıyoruz, güzel bakıyoruz. Allah-u Teala Celle Celaluhu inşallah hepimizi saadatın kapısında, saadatın yolunda nefsini terbiye edip de hem dünya hem ahiret saadetine kavuşanlardan eylesin. Yoksa dediğim gibi eğer biz o dikkat etmezsek, Biz kendimize çeki düzen vermezsek o zaman adımız sofidir, o kadar. Allah-u Teala Celle Celaluhu hepimizi hakiki, gerçek sofilerden eylesin inşallah. Allah Celle Celaluhu razı olsun.